Maske takma zorunlu değil mi? Evet, takmayanları biliyorsun. Onun için gördüm ben burada maskesiz inenler var. Maske takmıyor.
Maske takmamaktan cezasını yazsınlar.
Sizler için işimiz var.
İşimiz var.
İnternet bağlatacağız. Buna uğraşıyoruz.
Merhaba gençler. Çok kalabalıksınız ya burada. Sosyal mesafe kalmamış. Biraz dışarı oturması lazım bak müşterinin. Herkes içeri alma. Burada 4 kişi oturan bir masa yok. Genelde ikişer kişi oturuyor.
Dezenfekte yapıyoruz. Her hafta dezenfekte sürelerimiz var. Onları uyguluyoruz.
Hadi kolay gelsin. Şu anda herkes takmış durumda. Direkten mi açıyorsun?
Doğru söylüyorsun.
Direkten de oluyor mu?
Direkten de oluyor.
Direkten nasılsınız?
Sağ olun valim.
Yavaş Bey.
Aynen öyle var. Siz nasılsınız?
Maske takılıyor, bir sıkıntı yok. Sağ olun, sağ olun.
Rica ederim rica.
Maske var yiyemezsin.
Canınız sağ olsun.
Hadi kolay gelsin. İyi günler.
Sağ olun efendim.
Kolay gelsin. Müşteri kendi mi alıyor sen mi?
Hayır efendim, ben veriyorum.
Yasak. Kendisi seçmiş. Uygulanıyor değil mi? Zabıtalar denetliyor mu?
Denetleme var efendim.
Maske, mesafe. Evet. Uyuluyor burada.
Buluyor efendim.
Hadi kolay gelsin. Sağ olun. Evet, bugün yine tüm ekiplerimizle birlikte sahadayız. Hayatın tüm alanlarında Covid denetimleri gerçekleştiriyoruz. Maske, mesafe ve hijyen kurallarına gerek vatandaşlarımız tarafından gerekse iş yerleri ve pazarlar tarafından uyulup uyulmadığını kontrol ediyoruz. Maalesef ilimizdeki tablo çok iç açıcı değil. Vakalar artıyor.
Artık sözün bittiği yerdeyiz. Arkadaşlarımız bundan böyle ceza yazmakta hiçbir şekilde tereddüt etmeyecekler. Artık uyarıdan ziyade ceza yazma dönemi başladı diyebiliriz. Şunu da belirtmek istiyorum. Geçtiğimiz hafta bildiğiniz üzere pozitif çıkan vatandaşlarımızın evde kalmalarını telkin etmiştik. Ve evde kalmayıp da topluma karışan vatandaşlarımız hakkında da suç duyurusunda bulunacağımızı söylemiştik. Ama artık bir adım daha ileri gittik. Bu vatandaşlarımız, eğer pozitif olan vatandaşlarımız topluma karışırsa, evden dışarı çıkarsa bunları KYK yurtlarına alacağız ve orada kendilerini barındıracağız. Bu vatandaşlarımızın masrafları da kendilerinden alınacak. Buradaki barınma masrafları. Bildiğiniz üzere yine maske sadece meskenlerde serbest. Diğer hayatın tüm alanlarında artık zorunlu hale geldi. Maske takmadan dolaşanları da yine ekiplerimiz tespit edip ceza yazacaklar. Özellikle ana caddelerde dolaşırken sivil ekiplerimiz de olacak. Maske takmadan dolaşan vatandaşlara, kişilere ceza yazılacak. Ben vatandaşlarımızı bu tedbirlere uymaya davet ediyorum. Hem kendi sağlıkları için hem de sevdiklerinin sağlığı için, toplum sağlığı için lütfen maske, mesafe ve temizlik kurallarına uysunlar.